Aleyküm. Aleyküm selam. Şimdi arabamda açıyor. Neyse arabamda açıyor, boş ver de video çekiyorum bir gün. Sakın basmayın, babam beni öldürür. Şimdi arabayı tanıtacağım. Bu korna. Gördüğünüz gibi buralarda şey var. Buraların ne olduğunu bilmiyorum ama boş ver. Şimdi burada bir tane tesbih var. Şöyle göstereyim, çıkartayım. Parlıyor ama neyse gösteremiyorum burada. Işık yok. Şurada bir tane Allah var. Allah şeyi. Şurada da ben varım. Oh, kafayı vurdum. Şimdi burada yedek bir tane ıslak mendil var. Şimdi burada bir tane şey var. Neyse dur. Şuraya koyayım telefonu. Arabam da açıyor. Size bir şey söyleyeyim. Şimdi ben şuraları düzelteceğim. Babam düzeltmemi istedi. Şuraları düzelteyim. Şu an yük ve eşya dışında yazıyor ama o kirli. Ve burada bir tane para var. Bunu çıkartamayız. Babam çok kızar. Buralara giremiyor. Bakamıyorum şuralara. Çünkü bir şey yok. Boş ver. Şimdi bir şey de yok burada. Ne yapacağız? Ha, gözlük var. Şurada. Bunu yapacağım bir gün. Keşfet yapacağım. Ama dur. Belki bugün yaparım. İşte gördüğünüz gibi. Dur bir şey oldu. Şuraya ne koyuyor? Ah, arabam da açıyor. Burada arabam da açıyor. Yapayım mı gözlükle? Arabam da açıyor. Seviyorum kendime bacı. Arabam da açıyor. Çikalım açıyor. Koyayım. Nereye koyuyorum biliyor musunuz? Şurada su içme yeri var. Oraya koyuyorum. Su yok çünkü. Beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Bak küserim yoksa. Bak Arda'yı popüler diyoruz. Popüler olacak. Ama daha olamadı. Beni ilk önceden popüler edin hadi. Bekliyorum sizden. Her gün yatağımdan kalkıyorum. Abonelerim çoğalmıyor. Hadi bakalım bir daha, tamam mı? Hadi abone ol bas ya. Kırmızı tuşa bas şuradan. İlk önce kırmızı tuşa basacağız. Yoksa bu tarz videoları çekmem. Asla çekmem. Bu benim sevdiğim yastık burada. Bu yastık çok yumuşak. Ben buraya uzun yolculukta bu yastığı taşıyorum ki. Şuraya koyuyorum. Bak şimdi. Şuraya yatasım geliyor. Ben de öyle yatıyorum.
Şunu kaldırayım. Şimdi burada Volkan falan filan yazıyor. Burada. Lan araba sallanıyor. Araba sallanıyor. Çünkü kasada oynuyorlar. Benim kardeşimle videocu Arda'yla oynuyorlar. Ya! Kasayı kim yapıyor öyle? Yapmasın. Psikopat der bana ya. Psikopat diyor. Ben de ona psikopat diyorum. Psikopat Arda diyor. Şimdi sırada ne geldi? 10 lira. Bunu çıkartmayayım da. 10 lira şurada. Yazı yazmış üstüne. Kağıt gibi kullanıyor parayı. Parayı kağıt gibi kullanıyor, pardon. Şu Kur'an'ı açarsam çok çarpılırım. O yüzden bay bay.